Tartışılıyordu. Neleri tartışıyorlar bilmiyorum. Yani orada işte bir çocuk, iki çocuk vesaire gibi ayrıntılar da konuşuluyor. Onları tartışıyorlar. Ama genellikle bu şekilde oluyordu. Bu sefer biz çok ilgilendik. E, Toplantıları işte medyada e, ilgilendi.
Haliyle.
Biz en iyi verenlerden biri bizdik. Ahmet her gün,
Kesinlikle.
Kilo veremiyorsanız sorun bağırsaklarınızda olabilir. Çünkü tokluk hissi bağırsaklarınızdaki bakteriler tarafından beyne iletilir.
evet.
Bu süreç boyunca da. Her zaman olduğu gibi.
Yani onlar bir de iyi haber alan kaynakları var. Yani e, şey haber alma
Hazır mıyız? Aziz milletim, değerli işveren temsilcisi, kıymetli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Her sene olduğu gibi bu yılda önümüzdeki yılın asgari ücretini belirlemek üzere çalışan ve işveren temsilcileri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımızın nezaretinde bir araya gelmişlerdir. Yapılan bir dizi toplantı sonunda çalışan ve işveren tarafları maalesef ortak bir rakam üzerinde anlaşamamışlardır. Hükümet olarak biz tüm tarafların tekliflerini ve gerekçelerini saygıyla karşılıyoruz. Elbette her kesim kendi öncelikleri, kendi hassasiyetleri, kendi çıkarları doğrultusunda bir tutum ortaya koyacaktır. Bize düşen görev, ülkemiz ve milletimiz için en doğru, en hakkaniyetli, en sürdürülebilir sonucun ortaya çıkmasını sağlamaktır. Ne emekçilerimizin haklarının yenmesine, ne de işverenlerimizin üzerine altından kalkamayacakları bir yükün bindirilerek istihdamın zarar görmesine rıza gösteririz. Meseleyi bu açıdan ele alarak taraflar arasında makul bir noktada uzlaşma sağlanabilmesi için samimi gayret sarf ettik.
Gönlümüz çalışan temsilcilerinin de bugün aramızda olması.
Niyetli, en sürdürülebilir sonucun ortaya çıkmasını sağlamaktır. Ne emekçilerimizin haklarının yenmesine, ne de işverenlerimizin üzerine altından kalkamayacakları bir yükün bindirilerek istihdamın zarar görmesine rıza gösteririz. Meseleyi bu açıdan ele alarak taraflar arasında makul bir noktada uzlaşma sağlanabilmesi için samimi gayret sarf ettik. Gönlümüz çalışan temsilcilerinin de bugün aramızda olmasını isterdi. Ancak taraflardan herhangi biri katılmadığı için hem çalışanların alacakları en az maaş düzeyini hem de buna endeksli pek çok geliri belirleyen asgari ücreti ortada bırakamazdık. Nitekim geçmiş yıllarda da taraflar uzlaşmaya varamadığı halde hükümetçe sonuçlandırılan çok sayıda asgari ücret müzakeresi vardır. Bu defa da öyle yaptık. Açıklayacağımız asgari ücret rakamı ülkemizin genel ekonomik ve sosyal görünümüyle de uyumludur. Türkiye'de yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazla yoluyla büyüme gayretlerimizin en somut sonuçlarını çalışma hayatında aldığımız bir gerçektir. Bugün ülkemiz otuz dört virgül yedi milyonluk iş gücüne karşılık otuz bir virgül altı milyonluk istihdamla tarihinin en yüksek çalışan rakamına ulaşmıştır. Üstelik bu seviye kadınlarımızın iş gücüne katılımının rekor kırdığı bir dönemde yakalanmıştır. Küresel krizin gelişmiş ülkeleri dahi ciddi şekilde sarstığı bir süreçte Türkiye'nin kalkınmasını artırarak sürdürmesi tüm dünyada ilgiyle takip edilmektedir. Ülkemizin elde ettiği her kazanımı seksen beş milyon vatandaşımızın tamamının hayat kalitesini yükseltmek için kullanıyoruz. Çalışma hayatında sosyal yardımlara, yatırımların teşvikinden sanayi ve tarım üretiminin desteklenmesine kadar her alanda bu gayretin izlerini ve neticelerini görmek mümkündür.
Geçtiğimiz haftalarda kamu görevlilerinin ek göstergeden sözleşmelilerin kadroya geçilmesine kadar pek çok talebini bu anlayışla çözüme kavuşturduk. Bugün de biraz sonra sizlerle paylaşacağımız iki bin yirmi üç yılı asgari ücret rakamını belirlerken aynı yaklaşımla hareket ettiğimizden kimsenin şüphesi bulunmasın. Memur ve emekli maaşlarında yapılacak artış oranlarını da bu şekilde tespit edeceğiz. Adeta akrebin kıskacında yoğrularak gelişen, büyüyen, güçlenen Türkiye'nin gerçekten çok büyük fedakarlıklarla kazandığı imkanları her bir insanımızın emrine vermeyi sürdüreceğiz. Aziz milletim, bilindiği gibi ülkemizde iki bin iki yılında, bunun altını çiziyorum ve ısrarla söylüyorum, yüz seksen dört lira olan asgari ücret bizim dönemimizde, bu da çok önemli, nominal olarak otuz kat, reel olarak yüz kırk iki, yüzde yüz kırk iki oranında artmıştır. Geçtiğimiz yıl başında asgari ücrete o günlerin şartlarını dikkate alarak yüzde elli oranında artış yaparak net dört bin iki yüz elli üç liraya yükseltmiştik. Sadece bununla kalmamış, asgari ücretten alınan gelir vergisi ve damga vergisini de kaldırmıştık. Ayrıca tüm gelirlerin asgari ücret kadar kısmını bu muafiyet kapsamına dahil etmiştik. Yıl içinde enflasyonda yaşanan yüksek artış bizi Temmuz ayında yeni bir düzenleme ile asgari ücreti, hatırlayalım, beş bin beş yüz liraya çıkarmaya yöneltmiştir. Ya bütün bunları yaparken unutmayalım, sırtımızda bu devletin küfesi var. Altyapıyla, üst yapıyla bu ülkede eğitimde, sağlıkta attığımız adımlar var. Bütün bunlarla beraber bu hesapları da ilmik ilmik dokuyarak yapıyoruz. Böylece yıl içinde asgari ücrette ortalama yüzde seksen ve kümülatif yüzde doksan beş oranında artış sağlamıştık.
Ülkemizi faiz, kur, enflasyon cenderesinden çıkarma mücadelemizin meyvelerini toplamaya başladığımız şu kritik dönemde hem hakları koruyan hem dengeyi gözeten bir yol izliyoruz. Ama tabii sırtında küfe müfe olmayanlar atıyorlar. Şu kadar veririz, bu kadar veririz filan falan diye. Çünkü bir sıkıntısı yok. At. Nereye giderse gitsin. Ama biz çok hassasız. Ve seksen beş milyon nüfusu olan ülkemiz ki bu yıl bir milyonun üzerinde bir artış daha söz konusu nüfus olarak, yani yıl sonu itibariyle nüfusumuzun seksen altıyı aşması, yakalaması mümkün. Bütün bunları ne yapacağız? Düşünmek durumundayız. Şimdi bu ayla birlikte enflasyon oranlarının hızla aşağıya düşüşüne şahitlik edeceğiz. Enflasyonu inşallah yıl ortasında yüzde otuzlu, yıl sonunda yüzde yirmili rakamlara indirmekte kararlıyız. Ülkemizdeki her kesimden, her vatandaşımdan hesabını bu hedefe göre yapmasını istiyoruz. Asgari ücreti belirlerken hem geçmiş kayıpları telafi edecek hem de önümüzdeki yıla dair enflasyon öngörümüzü destekleyecek bir yaklaşım benimsedik. Şayet beklenmedik bir tabloyla karşılaşırsak, tıpkı geçen yıl olduğu gibi yine bir ara düzenleme yapmaktan da kaçınmayız. Ülkemizde her kesim gibi işçilerimizin, emekçilerimizin, çalışanlarımızın gelir ve refah seviyesini artırmış bir yönetim olarak bundan sonra da hiç kimsenin hakkının zayi olmasına meydan vermeyiz. Biz milletimizle birlikte varız. Milletimiz için varız. Milletimizle birlikte var olmayı sürdüreceğiz. Diğer tüm hususlar gibi asgari ücretle ilgili adımları da bu hissiyatla atıyoruz. Şimdi sizlerle birlikte önümüzdeki yılın asgari ücret rakamını paylaşmak istiyorum. Tabii bu süreçte gerek değerli bakanıma, gerek TİSK başkanımıza hassasiyetle bu süreci sürdürdükleri için şahsım, milletim adına kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Net asgari ücret iki bin yirmi üç yılında inşallah değerli arkadaşlar Anlıyorum. Net asgari ücret inşallah sekiz bin beş yüz lira olarak aramızda mutabık kaldık. Öyle mi?
Evet.
Evet. Bu asgari ücretin öyle ki tabii işverene yansıması olduğu gibi bize de yansıması var. Bütün bu yansımalarını düşünerek bu adım attık. Böylece asgari ücrette geçtiğimiz yılın Ocak ayına göre yüzde doksan dört, Temmuz ayına göre yüzde elli oranında artış sağlanmış. Yıllık ortalama artış oranı yüzde yetmişin üzerinde gerçekleşmiştir. Yeni asgari ücretin çalışanlarımız ve işverenlerimiz başta olmak üzere ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar bu süreçte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizleri de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Burak, söyleyeceğim bir şey var mı?
Müsaade ederseniz iki dakika. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanım, değerli basın mensupları, hepinizi ben de şahsım ve konfederasyonumuz adına saygıyla selamlıyorum. Uzun ve zorlu bir süreci hep birlikte geride bırakıyoruz. Biz her platformda ifade ettiğimiz gibi Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun bu süreçte esasında üç tane önceliği vardı. Birincisi, Sayın Cumhurbaşkanımız da az evvel ifade etti, ülkemizin sürdürülebilir refahı oldu. İkincisi, çalışma arkadaşlarımızın, çalışanlarımızın enflasyon karşısında korunması oldu. Üçüncüsü de işletmelerimizi ve üreticilerimizi ayakta tutarak üretimin ve istihdamın devamlılığının sağlanması oldu. Dengeli ve sosyal tarafların tümüne fayda sağlayacak bir asgari ücret belirlemenin önemini her daim aktarıyoruz. Biz bu süreç boyunca, ki Eylül'den beri çok hızlanan bir süreç oldu bu, pozitif mesajlarla ülkemiz çalışma hayatına da yine pozitif bir enerji vermeye de gayret ettik. Devlet, işçi, işveren ayrımına karşı olduğumuzu ben her fırsatta ifade ediyorum. Bizden sık sık duyuyorsunuz. Devlet bizim devletimiz, işçi bizim işçimiz, işveren bizim işverenimiz. Aslında burada bir aile felsefesi var. Bazen tüm konularda anlaşıyoruz, bazen aile bireyleri arasında anlaşmazlıklar da olabiliyor. Ama biz günün sonunda esas olanın birlik, beraberlik ve bütünlük olduğuna kalpten inanıyoruz. Bugün tabii işçi tarafıyla bazı görüş ayrılıkları olmuş olabilir ama yarın başka konularda yine mutabakatlar sağlayacağız. Bu masadan kalkacağız. Çalışma hayatının diğer odak alanları için hep birlikte yeni masalara oturacağız. Oralarda da anlaşmalar sağlayacağız.
Tüm taraflardan, özellikle kıymetli basın mensuplarından, değerli kamuoyunda ben bu süreci bütünsel bir bakışta ve sağduyuyla değerlendirmelerini istirham ediyorum. Kutuplaşmak, ayrışmak, çatışmak bizim biraz evvel ifade ettiğim bu aileye yakışmaz diye düşünüyoruz. Bugün açıklanan ücreti doğal olarak e, düşük bulanlar olacaktır, yüksek bulanlar e, olacaktır, dengeli ve makul bulanlar da olacaktır ama her zaman ifade ettiğimiz gibi asgari ücret bir taban ücrettir. Makul olması gerekir. Hedefimiz hep beraber ortalama ücretin artırılması olmalıdır. Bu nedenle belirlenen rakamın üzerine çıkma imkanı olan işletmelerimize de ilave atılabilecek adımları atma çağrısında da her zaman bulunuyoruz. Odağımızı enflasyonla mücadeleye, önce alım gücünün korunmasına, artmasına, vergi, istihdam kolaylıkları gibi çalışma hayatının diğer konularına ayıracağız bundan sonra. Bu vesileyle ben başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve e, kıymetli bakanımız olmak üzere komisyon çalışmalarına katkı sunan hükümet, işçi ve işveren temsilcilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Biz TİSK olarak ülkemizin kalkınması, çalışma arkadaşlarımızın refahı için işçi, işveren, kamu tek yürek, diyaloğa, işbirliğine üretmeye hız kesmeden devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Ben belirlenen asgari ücretin ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, asgari ücret Türkiye'de yaklaşık ücretlilerin yüzde otuz yedisini ilgilendiren bir ücret. Fakat onunla sınırlı kalmıyor. Bütün ücretleri, ücret yapılarını düzenliyor. Asgari ücretin üzerindekiler kademe kademe asgari ücretten sonra yeniden ücretlerin ayarlandığı bir sürece giriyorlar. Bu demektir ki sizin açıkladığınız e, bu rakam bütün çalışanları, sadece asgari ücrette çalışanları değil, onun üzerindeki çalışanları da, emekçilerin de refahtan pay alacakları yeni bir ücret skalasına onları ulaştıracaktır. Bu Türkiye'nin büyümesine, büyü, büyürken emekçilerini düşünen bir sosyal devlet anlayışına yakışan bir tutumdur. Bu yaklaşım e, Türkiye'nin ekonomik kalkınmasını toplumun bütünleşerek emekçileriyle, işverenleriyle üretim sürecine daha e, verimli bir şekilde katılmalarını sağlayacaktır. Sosyal devlet e, politikalarına uygun bir yaklaşımı sürdürmeye e, katkınızdan dolayı size saygı ve şükran duyuyoruz. E, sürece katılan işverenlerimiz e, ve işçi kesiminin temsilcileri e, rakamların bugün masada olmasalar da bu rakamın e, müzakereler sürecinde oluşmasına katkı yapmışlardır. Onun için Türk İş temsilcilerine de başta Sayın Burak Bey olmak üzere TİSK temsilcilerine de buradan teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Evet, ben de tekrar gerek bakanıma gerek Burak Bey'e hakikaten bu süreç içerisinde ortaya koydukları performans sebebiyle şahsım, milletim adına yine çok çok teşekkür ediyorum. Tabii bu açıklanan rakam bir yerde devlete olan maliyeti itibariyle, işverene olan maliyeti itibariyle nihai bir rakam değil. Tabii bunun adeta katlayanları var. Bunlarla beraber bu maliyet ne yapıyor? Daha da tabii artıyor. E bir diğer tabii işin yanı, az önce de ifade ettiğim gibi devlet olarak hiç unutmayalım ki sırtımızda bizim önemli bir küfe var. Ve bu küfe devamlı doluyor. Altyapıyla, üst yapıyla, sağlıkta, eğitimde attığımız adımlarla ve bütün bunlarla beraber ulaşımda atılan adımlarla Türkiye yeni yüzyıla çok farklı bir girişin içerisinde. Nitekim bugün şimdi biraz sonra Bitlis'teki yine bir açılışı yapacağım. Buradan video konferans da yapacağım. Ve bu açılışta da yine çok ciddi bir bedel ödeyerek adım atıyoruz. Geçmişte hep söylediğimiz batıda ne varsa doğuda, güneydoğuda da o olacak demiştik. İşte şimdi onları da bir taraftan gerçekleştirmenin gayreti içerisindeyiz. Ben bu vesileyle tekrar tüm basın mensuplarımıza bu süreci yakından takip etmek suretiyle ortaya koydukları performanstan ötürü teşekkür ediyorum. Bu açıkladığımız asgari ücret ülkemiz, milletimiz için, tüm işveren, işçi kesimimiz için hayırlara vesile olsun diyorum. Sizleri de saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanım, hürmet ediyorum. Hayırlı olur inşallah.